Türkiye'nin Şans Merkezi'ne hoş geldiniz. Süper Loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben Leyla Yıldırım. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Bildiğiniz gibi tüm çekilişlerimiz Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına uygun olarak gerçekleştirilmektedir. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimiz de Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Süper Loto çekilişine özel gördüğünüz gibi toplar altmış adet top şeffaf tüplerimizle yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor. Tüm çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle çekiliş heyetimizi sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Leyla Hanım.
Teşekkür ederim. Süper Loto çekilişine başlamadan önce çekiliş kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Makinemiz sizler için altmış adet toptan altı şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve siz bu altı şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin de sahibi olacaksınız. Süper Loto çekiliş heyecanında ayrıca beş, dört, üç ve iki bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahip olduğunuzu hatırlatalım. Ve sıra geldi bu akşamın büyük ikramiye miktarını açıklamaya. Süper Loto çekiliş heyecanında bu akşamki büyük ikramiye miktarımız yüz seksen bir milyon altı yüz yirmi altı bin iki yüz seksen iki T L. Bakalım bu akşam kimlerin hayalleri gerçeğe dönüşecek? Bizler de sizler gibi bu sorunun cevabını merakla ve heyecanla bekliyoruz ve stüdyomuzda saatlerimiz yirmi bir otuz iki gösteriyor sevgili izleyiciler. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı yayındayız ve Süper Loto çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Evet, makinemiz şeffaf küre içerisine toplarını aldı ve sizler için ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştiriyor. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak?
sekiz ve devam ediyoruz. Sıra geldi makinemizin sizler için belirleyeceği ikinci şanslı numarayı öğrenmeye. Sizlere bir hatırlatma yapalım. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak milli piyango online nokta com adresinden ve Milli Piyango T V YouTube kanalından takip edebilirsiniz. Makinemizin sizler için belirlediği ikinci şanslı numara kırk dokuz. Ve devam ediyoruz. Sırada üçüncü şanslı numara var. on iki. Ve sıra geldi makinemizin sizler için belirleyeceği dördüncü şanslı numaraya. Sizlere bir hatırlatma daha yapalım. Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden takip edebilir ve sonuçları da canlı olarak takip edebilirsiniz. üç ve devam ediyoruz. Beşinci şanslı numarayı bekliyoruz. Heyecanımız giderek artıyor. Daha önce de belirttiğim gibi Süper Loto çekilişi heyecanında beş, dört, üç ve iki bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Beşinci şanslı numara on bir oldu ve son şanslı numarayı bekliyoruz. otuz dokuz son şanslı numaramız oldu. Makinemiz sizler için çekilişini tamamladı. Kazanan numaraları tekrar edelim. üç, sekiz, on bir, on iki, otuz dokuz ve kırk dokuz. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyor. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizler her salı, perşembe ve pazar Süper Loto çekiliş heyecanıyla yirmi bir otuzda tekrar sizlerin karşısında olacağız. Yarın on yedi otuzda Milli Piyango ve sonrasında saat yirmide Şans Topu ve yine yarın akşam yirmi bir otuzda Çılgın Sayısal Loto Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Şans her daim sizinle olsun efendim. Hoşçakalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.